Feride Hanım.
Merhabalar Mesut Bey.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Rahmetli başsavcı birkaç kere bizim başkanı aramış, buluşmak istemiş. Adliyede suç örgütleriyle ilişkisi olan memurları tespit etmiş.
Peki bu kişiler kimlermiş? Belirtmiş mi?
Maalesef hayır. Emin olup soruşturma açtıktan sonra bize aktaracakmış. Ama ömrü vefa etmedi işte.
Bu bile çok mühim bir malumat. Artık içimizde hainlerin olduğu kesinleşti.
Dilerim ki muvaffak olursunuz Hakime Hanım.
Umarım.
Ben başka bir şey yoksa müsaadenizi isteyeceğim. Çünkü bir görev için Ankara'ya gitmem lazım. Kusura bakmayın.
Rica ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Bir şüphelendiğin birileri var mı?
Bilmem, hiç düşünmedim. Kimseyi zan altında bırakmak istemem. Ama senin var gibi sanki.
Ben de kimsenin günahını almak istemem ama...
Ama? Hadi devam et, söyle.
Senin dışında herkes olabilir.
Teşekkür ederim.
Turgut Bey bile olabilir mesela.
Fevkalade yanılıyorsun. Ve sana yanıldığını ispat edeceğim.
Bu sefer ben kullanayım mı?
Neden?
Yoruldun sen.
Peki.
Teşekkürler. Evet. İspatını bekliyorum.
Bak bakalım Dalyan Rıza'yı kim yakalatmış? Kaçakçılık çetesine Savcı Turgut Akın'dan büyük darbe. Uzun zamandır yürütülen gizli soruşturma sonucunda kaçakçılık çetesine büyük darbe vuruldu. Bu başarılı işe imza atan Cumhuriyet Savcısı Turgut Akın halkın kahramanı ilan edildi. Demek ki Turgut abi de bizden. Yani onu eledik.
Öyle görünüyor.
Adliye mensuplarından birinin mesleğine ihanet ettiğini düşünmek bile istemiyorum. Hayır, kim yapabilir ki böyle bir şeyi? Tahmin yürütemiyorum bile. Salih, dinliyor musun sen beni?
Anlamadım.
Ne oluyor? Bir sorun mu var?
Arkadaki kırmızı araba. Sabahtan beri bizi takip ediyor. Sıkı tutun Feride.
Salih, ne yapıyorsun?
Sıkı tutun.
Salih! Salih!
Adamı yakalayacağız.
Salih! Ya ne düşündüğünü benimle de bir paylaşsan. Salih! Salih, öldürecek misin bizi? Salih! Aa!
İyi misiniz? Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
İyiyim.
Geçmiş olsun.
İyiyim çok şükür.
Geçmiş olsun. Bir şey yok değil mi çocuğum? Feride, iyi misin? Feride, başın kanıyor.
Evet, çarptım.
Hemen hastaneye gidelim.
Hayır, gerek yok Salih, iyiyim.
Emin misin?
Eminim.
Bakayım mı? İlk yardım çantan var mı?
Var arkada.
Pansuman yapmak lazım. Bakalım pamuk neredeymiş? Şunu bir tutar mısın? Hı. Bu da eczane gibi Feride. Yalnız biraz acıyabilir. Şimdi göreceğiz hakim hanımı.
Ah Salih. Biraz demiştim.
Affedersin.
Tamam. Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Salih, kim bu adamlar? Niye takip ediyorlar bizi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bulacağız. Sen iyi misin?
İyiyim. Polise ihbar etmem gerek Salih.
34 AC 322. Ama bana sorarsan o arabadan hiçbir şey çıkmaz. Muhtemelen çalıntıdır.
Olsun, yine de tahkikata başlasınlar. Gündüz gözü yol kesmek, insan takip etmek neymiş görsünler.
Nazif Kara dosyasında niye işelediğimizi öğrenmek istiyorlar. Hadi ben seni evine bırakayım.
Artık makamımda beni görmeye gelme. Demedim mi ben sana Cemil?
Acil bir durum olursa demiştiniz.
Nereye gittiler?
Restorandan öğrendim. Müfit diye bir adamla görüştüler.
Müfit. Teftiş kurulu. Derhal dosyaları al Cemil.
Ama
Ama ne? Senin acil durum dediğin nedir Cemil?
bir ara beni fark ettiklerini sandım. Avukatla göz göze geldik gibi oldu.
Sandın mı? Öyle mi oldu? Seni gördüler mi Cemil?
Görmediler.
Sersem herif! Hem beni fark etmiş olabilirler diyorsun, hem de makamıma kadar geliyorsun. Merak ediyorum. Beyin yerine şu kafanda ne taşıyorsun sen?
Ben düşünemedim. Yani belki görmemiştir.
Çık Cemil. Dosyaları almadan sakın karşıma çıkma.
Peki ya yakalanırsam? O zaman ne olacak? Ne yapacağım?